Gördünüz mü Sarı buraya gelmiş.
Nasıl girdi içeri?
Bilmiyorum ki abla kapıyı açık mı bıraktın?
Hayır. Eyvah ben saklanmaya gidiyorum.
Abla Azra ablam kaçtı.
Vallahi Nisa ben de saklanmaya gidiyorum.
Bu ne ya yalnız kaldım burada ben de saklanayım bari.
Kesin oradalar. Evet gelin bakalım buraya. Çocuklar, Melisa, Nisa, Azra buradasınız değil mi? Hop yakaladım sizi. Ah burada yoklar. Nerede bunlar nerede? Ah, ah yakalayınca bakın sizi neye çevireceğim.
Orada yok. Ağaçların arkasında zaten olamazlar. Benim haritamı aldılar.
Ne oldu ya? Üçümüz de buraya mı saklandık?
Ne bileyim ben sizin buraya geleceğinizi.
Ben de öylesine geldim.
Burada mısınız? Neredesiniz?
Ne istiyor bizden Sarel? Azra kesin harita için geldi. Bu haritayı ben buldum benim hakkım. Azra açsana gizli geçit nerede kurtulmamız lazım. İşte burası. Buraya ulaşmamız lazım. Tabii yakalanmazsak.
Benden kaçabileceğinizi mi sanıyorsunuz?
Bir saniye buraya geliyor.
Eyvah ne yapacağız? Bence hepimiz dağılalım.
Nerede bunlar? Ah! İşte buradan ses geliyor. Nereden geldi ses? Ya, yakalayacağım sizi. Yakaladım. Ah! Ah, burada yoklar. Burada yoklar. Ee, nasıl olur? Heh, hiçbir yerde yoklar kahretsin bulamıyorum. Ah! Burada, burada birisi var.
Nisa'ya doğru gidiyor. Eyvah Nisa'ya doğru gidiyor.
Gördüm yakaladım işte. Ufaklığın birisi burada.
Nisa'yı buldu. Ne yapacak acaba?
Harita sende mi?
Haritayı istiyor. Nisa kaç oradan kaç.
Diğerlerinde mi? Hangisinde harita?
Nisa bizi satmaz ki.
Bilmiyorum.
Aslan kardeşim. İnşallah bizim yerimizi satmaz.
Bilmiyor musun? O zaman ben seni bak şimdi neye çevireceğim. Benden harita almak neymiş göreceksiniz.
Ne yapıyor bu ya?
Ne yapıyorsun?
Ne yaptığımı göreceksin şimdi. Benim haritamı çalmak neymiş göstereceğim size hepinize.
Ha işte bu kadar. Ne oldun küçük hanım? Balon oldun.
Nisa balon oldu. Balon yaptı.
Benim haritamı almak neymiş? Göstereceğim. Diğerleri nerede?
Melisa kaç oradan sana geliyor.
Nerede diğerleri?
Eyvah bu tarafa doğru geliyor.
Diğer ikisinden birisinde ol. Aa!
Melisa kaç oradan sana geliyor.
Aa, birisi orada işte küçük fare. Seni küçük fare buradasın yakaladım seni. Çık dışarı gördüm seni.
Melisa da gitti vah.
Oradasın değil mi benden saklanacağını sanıyorsun? Söyle bakalım benim haritamı hanginiz aldınız? Sen mi aldın?
Bilmiyorum.
Hangisinde diğerinde mi harita? Söylersen eğer seni affederim, cezalandıracağım ama onu seni affedeceğim. Hadi söyle harita hanginizde?
Bilmiyorum.
Demek bilmiyorsun, demek söylemek istemiyorsun. Peki o zaman sen bilirsin. Sen de arkadaşının yanına git. İşte sen de böyle arkadaşının yanına gittin.
Ben buraya nasıl gideceğim ya? Çok karışık. Hem de Melisa ile Nisa'yı bırakamam ki.
Bakalım diğer küçük fare nerede?
Beni burada görür ya.
Sonuncu fare nerede? Sonuncu fare. Birisi burada balon yaptım öbürü yok. Evet küçük fare. Demek oradasın. Demek haritamı alan sensin. Gel bakalım çık çabuk oradan. Görmediğimi mi sanıyorsun? Hey haritam sende mi?
Hı hı ben de.
Ver o zaman.
Tamam tamam ama kuzenlerimi almama izin vereceksin.
Tamam tamam ver.
Tamam anlaştık al o zaman.
Bir daha da benim haritama dokunmayacaksınız tamam mı?
Tamam ben arkadaşlarımı alıp gidebilir miyim artık?
Evet al arkadaşlarını git ve benim dünyama bir daha gelme. Benden haritayı alabileceklerini sandılar. Haritamı da aldım. Nasıl da korktular ama benden bir daha haritama dokunmazlar.
Vah kuzenlerim vah. Ee, sizi eski halinize nasıl dönüştüreceğim? Hanginiz Nisa hanginiz Melisa? Aa buldum.
Bu ne? Bu ne ya? Aa! Aa! Ee? Ee, bu benim haritam değil. Boş. Beni kandırmışlar.
Sihirli değneğim. Hadi bakalım sihirli değnek göster kendini. Aa Nisa geldi.
Evet. Ablamı da getir Azra abla.
Oh be kurtulduk şundan.
Evet. Azra harita nerede? Verdin mi yoksa? Yok ya verir miyim ben de? Oley!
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 Beni kandırdılar. Var ya ben sizi göstermez miyim şimdi? Neredesiniz? Neredesiniz? Haritam nerede? Ha yoklar. E, neredeler? Gitmişler.